Bu arada arkadaşlar geri geri çok güzel giderim. Yani bizde R yok ama abi kolum yok.
Koyma oğlum kolunu oraya.
Şimdi benzin almaya gidiyoruz.
Fullerken bir çekersin hadi.
Fullerken bir çekelim. Arabayı fulllemeyi düşünüyoruz. Gidelim şimdi bir fullleyelim. Fullledikten sonra da geri dönüşte az yakmayla alakalı nacizane taktiklerimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bence ne kadar alacak biliyor musun? Bence otuz, otuz sekiz litre, otuz dokuz litre falan alacak. Şuna bak, gençliğim gidiyor şu an. Oğlum buradan direkt çıkarken başlayayım dedim ya. Şöyle boğaza nazır açayım dedim. Takipçilerimiz deniz havası görsün diye şey yaptım.
Bir boğaz manzarası görsünler.
Şimdi buradan geri geri çıkacağım. Dönmek istemedim. Bu arada arkadaşlar geri geri çok güzel giderim. Yani bizde R yok ama abi kolum yok.
Koyma oğlum kolunu oraya.
Dayı çekil arkadan. Arkadaşlar Otolimit'e hoş geldiniz. Benim organik canım takipçilerim. Hepinize merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Ee, yeni gelen arkadaşlar varsa içinizde de hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel, güneşli bir İstanbul pazar gününden hepinize merhaba. Belki bu videoyu bu akşam da atabilirim. Yani pazar günü hemen şimdi çekip saat dört. Akşama belki yetiştirip atabilirim. Belki de atmam, belki de haftaya atarım. Bilmiyorum. Ee, bugünkü konumuz vallahi yakıt fiyatları olacak. Ee, dün şehir içinde bayağı bir yol yaptım arkadaşlar. Yani İstanbul içinde uzun yol yaptım diyebilirim. Beylikdüzü'ne gittim geldim. Beylikdüzü de Beykoz'dan altmış kilometre falan, yani git gel yüz yirmi kilometre yol yaptım. Ee, nasıl az yakılırla alakalı elimden geldiğince kendi tecrübelerimi size paylaşmaya çalışacağım. Çünkü giderken dört buçukla gittim. Yani dört buçuk litre ortalamayla gittim. Dönerken de gerçekten hatırı sayılır bir trafikte kaldım. Yani az trafikte kaldım diyemem. iki saatte geldim Beylikdüzü'nden Beykoz'a. O zaman da beş nokta dört litreyle geldim. Ee, yani bu yakıt tüketimi işini ben başarabildiğimi düşünüyorum açıkçası. Bu arada yeni gelenler için de arkadaşlar kanala şöyle bir göz atarsanız ben seveceğinizi düşünüyorum. Sadece Seat Leon yok. Ee, farklı arabalar buldukça da çekmeye çalışıyorum. Abone olarak aramıza katılırsanız sevinirim. Kendi takipçilerimden de bir ricam olacak arkadaşlar. Hani hepiniz şey diyorsunuz. Ya işte kanal valla daha iyi yerleri hak ediyor. Büyümesi lazım aslında. Niye büyümüyor diye bana soruyorsunuz. Anladığım kadarıyla bunun beğeni ve yorum sayısıyla alakası var arkadaşlar. Ben de hani böyle beğeni, yorum falan pek isteyen birisi değilim. Ama gelin sizle beraber bu videoda bir deneyelim. Herkes bir beğensin, herkes bir yorum yazsın. Ben de merak ediyorum gerçekten fark edecek mi diye. Bir bakalım bakalım. Eğer büyümeye bir katkısı oluyorsa bir deneyelim. Beğenin, yorum yapın. Bakalım etkisini görelim beraber.
Kaç menzil?
Ya menzil yüz yirmi kilometre falan var.
Ama o tek dişe düşmeye yüz tutmuş.
doksan olmuş ama doksan değil o yani.
doksan olmuş.
Sıfırlıyor ya şeyi arabayı çalıştırdığında.
Tamam, depo <laughs> dörtte biri dolu.
Ya şu an bak o ortalama tüketime bakalım şu an muhtemelen.
Dörtte biri bile dolu değil şu an.
Bak on sekiz litre ortalama tüketim var şu an. Niye?
Yokuş.
Marşa bastık çıktık. Bu başlangıçtan itibaren. Uzun süreli altı nokta dokuz. Yani bizim araba arkadaşlar bakın en son ne zaman sıfırlanmış? Mesela yedi yüz kilometre önce sıfırlanmış altı nokta dokuz. Bu araba şehir içinde altı nokta dokuz yakıyor sakin kullanımda. Ee, tamamen gerçekçi bir değer yani. yedi yüz kilometre son trip altı nokta dokuz bayağı ya bir şehir içinde.
Ya bir de şöyle bakımları da şu an daha hani bakıma bakım arifesindeyiz. O bakımlarını yaptırsak bir tık daha
Tabii. Yani iki bin kilometre sonra bakıma girecek araba.
düşmesi var aynen. Aynen.
Ee, bakım yaklaştıkça arkadaşlar işte filtreler yavaş yavaş tıkanıyor. İçerisindeki yağ eskiyor falan. Yakıt bir tık artar. Ee, şu anda aslında yakıtın artmış olduğu bir dönemdeyiz. Çünkü iki bin kilometre kaldı. Abim çok güzel bir noktaya vurgu yaptı. Teşekkür ederim abiciğim.
Sağ ol ciğerim.
Ee, bakımdan sonra bir tık daha düşer.
altı nokta dokuz gösteriyordu değil mi?
Aynen altı nokta
Ya ona altı nokta dört de işte o <laughs> zaman yani.
yani aynen yani altı buçuk falan şehir içinde. Bu arada çok zor değerler bunlar. Yani İstanbul gibi bir şehirde altı buçukla
Ya bir de güzergah meselesi, bir de sıkıntılı trafik falan.
yani gezmek çok zor. Bu şeyle alakalı. Yani abim de ben de arabanın nasıl az yakması gerektiğini, gaza nasıl, nerelerde nasıl basılması gerektiğini iyi kötü bilen insanlar olduğumuz için altı yedi bantlarında gezebiliyoruz arkadaşlar. Ki yani ben de böyle çok aşırı aşırı da sakin kullanmam. Arada sırada gazladığımda olur. Onu zaten videolardan da görebilirsiniz. Gidelim şimdi bir fullleyelim. Fullledikten sonra da geri dönüşte az yakmayla alakalı nacizane taktiklerimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Aslı'nın karnını doyuracağız. Bakalım ne kadar doyuracağız. Arabayı fulllemek gerçekten yani bir taşıt kredisi çekmek gibi bir şey oldu. Yani bin liraya araba, araba mı fullenir ya? Ne fulluyorsun? Tır mı fulluyorsun anasını satayım?
Yakında bine yaklaşır. Bakalım kaça dolacak.
Yok zaten bunun şimdi deposu elli litre. Sen buna yakıt aldığın zaman genelde kırk litre falan alıyorsun. Deposu yetmiş litre olan arabalar var. Hadi o da altmış litre alsa.
Ya full hali mi kırk litre yani? Fulllediği zaman kırk litre mi alıyor?
Ya şöyle normalde bu elli litre alıyor ama hiçbir zaman yani biz böyle deponun dibini görüp gitmiyoruz ya.
Ha doğru.
Dibini görsen bile içinde bir beş litre oluyor. Yani kırk beş litre falan alıyorsun. En dibini görsen kırk sekiz litre, yani iki litre kalmış olur belki içinde. O kadar çünkü biz hiçbir zaman dibini sıyırmıyoruz yani. Ya bir şey olmaz, şöyle duralım işte. Hatta şu zaten bu çıkacak şimdi. Şey videosu vardı ya, bu hayvan sabahtan beri herkesin gözünün içine bakıyor. Kimse yemek vermiyor. Şimdi bu hayvan yiyecek burada. Allah.
Çek bunları.
Ben Emre Kıran. <laughs> Bu hayvan yiyecek, yiyor. Kaç? dört, beş, altı. Bence ne kadar alacak biliyor musun? Bence otuz, otuz sekiz litre, otuz dokuz litre falan alacak.
Git dibine çek, dibine.
otuz dokuz diyorum, tek attığımı düşünüyorum.
Heyecanlı bekleyiş. Gerildim biraz. otuz dokuz ya. otuz dokuz litre alır. Şuna bak. Şuna bak. Gençliğim gidiyor şu an. Hayatım film şeridi gibi geçiyor şu anda gözümün önünden. otuz dokuz dedim. Devam ediyor. kırk iki diyorum. Abi yok be. Ne oldu lan? On mu? Aa, kırk üç. Tutturamadık. kırk üç litre altı yüz yirmi beş lira. Şaka gibi ya. Doydun mu lan? Neyse. Benzini abim aldı. Allah herkese böyle abi nasip etsin. <clears throat> altı yüz kırk. Şöyle koyalım da buradan bir fotoğrafçıya gidelim, şey yapalım. Çerçeveletelim bunu, duvara asarız. Bak bak. <laughs> Ne oldu lan? İyi misin? Ah, ah, yavaş otur.
Ah, anam anam.
<laughs> Yavaş otur, bir anda oturmak oldu.
Ah, altı yüz kırk.
Yağ servisine iki bin yüz kilometre kaldı.
Dön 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 dön, yürü lan yürü. At arabası.
Otobüsçü abiyle gözlerimizin içine baktık birbirimize. Gördüğünüz gibi yani aslında bakmayın böyle gülüyoruz ama trajikomik, ne yapalım, gülmezsek kafayı yeriz, deliririz. Çünkü yani eğer böyle gülüp geçmezsem kafama bir tane huni takacağım. Elime de böyle bir tane sopa alacağım. Bacağıma altına da bir tane takacağım süpürge. Burada böyle dari dira dari dira diye gezeceğim yani. <laughs> Aman abla ne yapıyorsun? Yani ben de ben eskiden bu kadar yakıt kasan bir adam değildim. Bu arada ben yakıt tüketimi kasmayı severim. Hani bana oyun gibi geliyor. E, challenge gibi geliyor. E, ama artık mecburiyetten yapar oldum. Yani bu kadar yakıt düşünen bir adam hiçbir zaman olmamıştım ben. Hani aman az yaksın falan diyen. O yüzden yakıt tüketimi kasma skill'lerimi daha da geliştirmeye başladım. Dediğim gibi geçenlerde bir beylik, geçenlerde dediğim dün işte bir Beylikdüzü'ne gittim geldim. yüz yirmi kilometre şehir içinde yol yaptım. Giderken trafik yoktu. Şimdi trafik olmayan yolda arabanızda cruise kontrol varsa kesinlikle cruise kontrole bağlamak yakıt tüketimini düşürmeye, çünkü en nihayetinde elektronik bir sistem. Yani senin ayağın onun kadar hassas bir şekilde sabit tutamayacağına göre şeyi, hızı, e, cruise kontrolü almak mantıklı. Cruise kontrol nerede saçmalar? Eğer böyle yolda bir anda böyle bir e, eğimde bir artış oluyorsa, bir yokuş falan başlıyorsa orada cruise kontrolden çıkartabilirsiniz. Neden? Çünkü aynı hızda sabit tutmaya çalışırken de olduğundan çok daha fazla yakıt yakmaya başlıyor. Tabii ki de yokuşun uzunluğuna göre değişebilir ama örnek veriyorum beş yüz metre, bir kilometrelik bir yokuşa geldiniz. Ben şöyle yapıyorum genelde. doksan sabit gidiyorsam yokuştan önce, yani yolu hep okumanız gerekiyor. Yokuştan önce yokuşa bakıyorum. Diyorum ki ben buraya çıkabilir miyim? Diyorum ki ben biraz hızlanayım. Arabayı tatlı tatlı yüz on kilometre hıza kadar, yüz yirmiye kadar çıkartıyorum mesela ama tatlı tatlı. Yokuşun içerisinde de tekrardan doksan kilometre hıza tatlı tatlı düşüyorum. Yani yokuş çıkarken hızımı azaltarak kendime bir otuz kilometrelik pay bırakıyorum arkadaşlar.
Anam.
Anam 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 anam.
Anam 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 anam.
O otuz kilometrelik hız payını ben yokuşta tatlı tatlı arabanın hızını düşürerek doksan kilometreye tekrardan inerek absorbe ediyorum. Yani yokuş çıkarken bu şekilde e, arabayı az yaktırmaya çalışıyorum genelde. Onun haricinde yol düzse doksan kilometre ideal, en az e, yakıt tüketeceğiniz, çoğu arabada e, en ideal yakıt ortalamasını yakalayabileceğiniz hızdır arkadaşlar. doksanla bir yere gidilmez uzun yolda. Ama şehir içinde e, trafik yoksa doksan sabit gidebilirsiniz. Ya da çıkalım.
Sera, Sera'ya çıkalım bu arada.
Ya da gideceğiniz yer yakınsa doksan sabit gidebilirsiniz. Onun haricinde yüz on yüz yirmi falan. Yani araba yüz yirmiyi geçtikten sonra yakıt ekstrem şekilde artmaya başlıyor. Yani ne dedik? Önemli olan stabil bir hızı korumak. Yani hızınızı stabil koruduğunuz sürece sürekli böyle ineyim çıkayım, yüz ona çıkayım, doksana ineyim, seksene ineyim, yüz ona çıkayım falan yaptığınız sürece yakıt tüketiminiz artar arkadaşlar. Burada önemli olan şey stabil tutmak. Hızı stabil tutacaksınız. Bunu da genelde cruise kontrolle yaparsınız. Trafiğin durumunu ve koşullarına göre öngörülebilir şeyleri tahmin etmeniz lazım arkadaşlar. Ha burada şu olacak, ha burada bu olacak, aa bak yokuş geldi falan deyip öncesinde arabanın akıcılığını kendiniz sağlayıp onu korumanız lazım. Stabil olmaktan kastım aslına bakarsanız arabanın akıcılığını korumak. Şimdi bir de trafikli durumlarda e, neler yapabileceğinizden bahsedeceğim. Bunu da seradan çıkıp dönerken anlatırım, eve dönerken.
Ya oğlum içecek mi içecek kahve yok evde. Evde zeytin yok, sen ne diyorsun?
Evde var oğlum, Türk kahvesi var evde.
Bakalım bir gel.
Şimdi arkadaşlar ne dedim? Öngörülebilir olması lazım. Yani tahmin edilebilir olan şeyleri önceden sezip arabanın akıcılığını korumaktan bahsettim. Ama bunlar şehir içi sıkışık trafikte nasıl olacak e, diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, yani şehir içi sıkışık trafikte yani bunları arabayı az yaktırabilmek gerçekten hani imkansız gibi bir şey. Ama ben onlar için de kendimce bazı şeyler yapıyorum. Ee, tabii ki de bunları yaparken hani İstanbul trafiğinde küfür de yiyebilirsiniz. Belki korna da çalabilirler. Bunlar olabilir. Ama ben genellikle sürekli böyle her şeyde bir dur kalk dur kalk yapmıyorum açıkçası. Yani nasıl yapıyorum mesela? Öndeki arabanın biraz benden bir tık daha uzaklaşıp e, hani her fırsatta böyle arabayı olduğu yerden kaldırmamaya özen gösteriyorum. Araba örnek veriyorum yarım metre gitti diye hemen yarım metre peşine gitmiyorum. Arabanın biraz benden uzaklaşmasını, üç beş metre böyle bir ilerlemesini bekleyip ondan sonra hareket edip arabaya belli bir ivme kazandırıp Ayağımı gazdan çekip frene basmadan motor freniyle e, tekrardan o arabaya yaklaşıp yavaşlamayı bekleyip ondan sonra arabayı durduruyorum. Böyle yaptığım zaman ne oluyor? Sürekli gaz fren gaz fren yapmamış oluyorum. Çünkü araba en çok yakıtı kalkışta yakıyor arkadaşlar. Yani kalkışta ve o ilk on kilometrelik e, payda araba gerçekten muazzam yakıt tüketiyor. Şimdi hep e, yokuş iniyor olmasaydık gö- göstermeye çalışırdım aslında ama bakın göstereyim. Anlık tüketimi açayım şuradan size. Bakın arkadaşlar. Bakın sekiz, sekiz nokta yedi, sekiz nokta altı gitmiyoruz. Hatta yani burası hafiften yokuş aşağı olmasına rağmen bakın daha da yavaşlıyorum şimdi. Bak yavaşlıyorum hafiften, bak on litre, sekiz litre ki yani şu anda yokuş aşağı inmeme rağmen durup ayağımı frenden çektiğimde araba bir anda sekiz on litrelere çıkıyor. O yüzden ben ne yapıyorum? Ee, bunu olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. O ilk baştaki o fazla yakıt kısmını olabildiğince az tut. Oğlum bugün kediler... Neyse, olabildiğince az tutmaya çalışıyorum. Bu da nasıl oluyor? Öndeki arabanın biraz uzaklaşmasını bekliyorum. Biraz derken yani böyle araba yüz metre gitsin demiyorum. Hafiften bir araba aksın gitsin önünüzde. Ondan sonra kalkın. Ayağınızı gazdan çekin. Motor freniyle yavaşlayın. O zaman ne oluyor? Belli bir süre tüketim aynen şu anda gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfıra düşüyor motor freni yaptığı için. Ortalamayı en azından trafik koşullarında da bir tık dengelemeye, e, dengelemeye çalışmış oluyoruz.
Meş meş.
Araba geri geri yakmıyor lan, niye?
Geri geri gidelim. <laughs>
Fark ettin mi?
Biliyorum.
R'deyken bir buçuk iki litre oldu. Niye, ne alaka? Bunu bilenler yoruma yazarsa sevinirim arkadaşlar. Bakın ben bilmiyorum. Arabayı R'ye takıp bakın burası yokuş yukarı, gaza basıyorum. Bunu D'de yapsam burası yirmi olur.
Yok lan.
Öyle olmaması. Bak otuz yedi litreyi görüyor bak D'deyken.
<laughs> Tamam ya, uğraşma bak.
Ee, yakıt videosundan böyleydi.
Şu koleksiyonumun arasına katıyorum bunu.
Aynen, bunu da ben şey ayırdım. Çerçeveletip duvara asarız. Kendinize iyi bakın. Videonun sonuna geldik. Artık böyle arkadaşlar, yani çok kullanmıyoruz arabayı. Bu kadar. Hadi görüşürüz.
Allah.